Duydum bak, avucunu açar, açtığı kadar kafasını çıkarabilir. Başka göremen, göremen benim çocuklarımı dediydin.
İyi bir şey
Dedin de pançanı açtığın kadar kafasını çıkarabilir. Daha çıkaramaz. He. Şimdi yengemin de bu Ahraz emminin kızı, en küçük kızı. Ahraz emmi çok en büyüğümüzdü. Titiz bir adamdı. Korkardık yani öyle.
Evet.
Şimdi kızı da öyle. Kızı da çok <laughs> titiz birisi. Ben özellikle yani benim ablamla yaşıt komşuyduk biz. Şimdi dayımla evlendi. Onun da kadın erkek ilişkileriyle ilgili tarihte söylenilmiş en güzel söz bana göre. Çünkü erkeklerin ağlaması yasak, şikayet etmesi yasak, hanım kötü de olsa kötü demesi yasak. Ama kadınlar daha özgür konuşabiliyor. Buyur yenge.
Benim kuzularım, canım.